Milli arada Galatasaray'da bazı oyuncuların sözleşmelerinin yenilenmesi, bazılarının ise maaşları üzerinden yenilemeler yapılması iddia ediliyordu. Eren Elmalı ve İsmail Jakobs'a zam yapılması, Mario Lemina'nın da sözleşmesinin uzatılacağı iddia ediliyordu. Hatta rakamlar bile veriliyordu. Eren'in maaşının 1 milyon eurodan 2 milyon euroya çıkarılacağı. Lemina'nın maaşının ikinci 5'ten 3 milyon euroya, Jakobs'un da ikinci 1'den 3 milyon euroya çıkarılacağı konuşuluyordu. Barış Alper'e yapıldığı gibi ancak Galatasaray'ın herhangi bir oyuncusuyla alakalı sözleşme iyileştirme gibi bir planı yok. Yerli oyuncularda kur güncellemesi oluyor. Eren Elmalı'nın sözleşmesinde ligin ikinci yarısında kur güncellemesi olacak. Bu da o dönemde basına yüksek ihtimalle zam olarak yansıyacak. Daha önce Barış Alper'de olduğu gibi. TL'nin döviz karşısında değer kaybı sebebiyle sürekli olarak yerli oyuncuların kontratları güncelleniyor. Eren Elmalı'nın da maaşı takım arkadaşlarına göre düşük kaldığı için yeni yılda ancak bir kur ayarlaması gelecek. UEFA ve TFF'nin kuralları var. UEFA'nın belirlediği even, break, başa baş kuralı ve TFF'nin getirdiği harcama limitleri kriteri Galatasaray yönetiminin futbolculara istedikleri zaman zam yapmaktan alıkoyuyor. Bu sezonki performansa göre gözden geçirmeler olacak. Ancak Icardi ve Lemina da dahil sözleşmeleri sona eren futbolcular için iyileştirme yenileme görüşmelerine yeni yıldan sonra başlanacak.